D demişler. Şu Kardemir'e de bir bakalım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı bakalım. Kardemir'de arkadaşlar demirler biraz ucuz kaldı. Düştü yani. Diğerlerinin yanında. Diğer hisse senetlerinin yanında biraz ucuz kaldılar. Fazla yükselmediler. Kardemir de uzun vadeli bir hisse biliyorsun. İyi bir hisse. Sonuçta demir. Demir her zaman paradır. Yurt dışından etkilenir. Dövizin artışından etkilenir. Biraz orta uzun vadeli düşünmek lazım bu hisselere. Ben Kardemir D'yi beğeniyorum. Şu anda daha da çok beğeniyorum. Sadece bu aralar biraz dalgalanabilir. Orta uzun vadede kazandırır yalnız bu hisse. Yani orta vade, uzun vade bekliyorsan kazandırır bu hisse. En kötü yerini görmemiş ama buradan da bir tepki yükselişi var. Bu ara biraz dalgalı. Bu ara bir tepki yapacak yukarı. Sonra tekrar muhtemelen düşecek. Belki en son fiyatının biraz altına düşebilir. Dalgalı gözüküyor. Bu aralar hani birçok hissede böyle dalgalanma var. Hani bir yere gideceğim demiyor hisseler. Kardemir D'nin piyasa aralığını vereyim. Ona göre sen alırsın ya da satarsın. Yukarıda diyor ki bak ne diyor biliyor musun? Tepki yapar diyor. Tam ortada şu anda yine. Biraz yükselmiş çünkü. Hafif. Diyor ki yukarıda tepki yapacak. Yukarıda görmek istediği 30 lirası var. Oralar kritik yerler. Anladın mı? Oraya gidip oradan tekrar düzeltme yapabilir. 15 lirada altı var. Yani 15-30 bandında bu hisse. Mümkünse bunu buradan alıyorsan 15 liraya düşecekmiş gibi toplaman lazım. 30 liraya gidecekmiş gibi de orada da satman lazım yani. 15-30 bandında şu anda hisse. Piyasa aralığı bu. Tutup 30 liradan almayın yani. 30 liralar satılacak bölgeler. Oralar kritik yerler zaten. Orada tekrar şöyle bir satış yiyebilir. Zaten bu hisse böyle satış yedi mi güzel yiyor bak. Anladın mı? 15-30 bandında. Muhtemelen bu şöyle bir şey olacak. Çıkacak. Hemen çıkmasa bile buralarda biraz dalgalanır çıkar. Yani 15'in önlemini her zaman alın arkadaşlar. Şimdi düşmese ilerleyen zamanlarda düşecek yani. Düşecek yani. Evet. Dalgalı gözüküyor. Bende var mı? Var. Ama ben topluyorum yani. 15'e de düşse toplarım. Ucuz bir hisse. Pahalı bir hisse değil Kardemir. Öyle çok pahalı bir hisse değil. Evet. Hamza ne göndermiş? Alves hakkında düşünceniz nedir demiş. Alves. Alves'e de bir bakalım.
Evet, şimdi bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bakın şimdi bu hissenin piyasası 15 lirayla 30 liraysa eğer nereden alacağını, nereden satacağını bilirsin şimdi. Ama öbür türlü gidiyorken alıyorsunuz. Nereden alacağınız, nereden satacağınız belli değil. Ben bu hisseyi topluyordum mesela. 20 liralardan filan da aldım. Yani 20'li seviyelerden. 15'e de düşerse alırdım ama buradan tepki yaptı. Şimdi aldığım kadarıyla para kazanacağım. 30'a giderse aldığım kadarıyla para kazanacağım. Düşerse tekrar alacağım. Tekrar toplayacağım. Kaça kadar? 15'e kadar. Evet. Burada dalgalı çünkü bu. Anladın mı? Şimdi